Merhabalar arkadaşlar, Barın Arkası'nın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bugün Joker No beşteyiz. Yanımda Ramazan var. Ramazan abi benim bar şeflerimden bir tanesiydi. Keza benim barmenlik yolunda ilerlememe çok yardımcı olan insanlardan bir tanesi. O yüzden saygım sonsuz. Bugün Ramazan'la beraber olacağız. Evet arkadaşlar, Ramazan abiye çok teşekkür ediyoruz. Bugün bize üç tane güzel, birbirinden güzel kokteyl sundu. Bir tanesi Negroni haftasına özel yaptıkları Signature kokteyllerden. Bir tanesi Bodrum Mandalinası sosyal farkındalık projesi. Bir tanesi de e, Bloody Mary. Ben çok severim bu arada Bloody Mary kokteylini. Yavaştan izinle başlıyorum Negroni'den. Hem e, tadalım beraber hem ondan sonra sen bize aktarırsın ne kullandığınızı.
Tabii ki.
Bu arada normal Negroni'den daha farklı. Çok daha farklı yani. Yani ben daha şey bekliyordum mesela, daha böyle benzer bitteri, acılığı daha fazla gelir ama hani biraz daha yumuşatmayı başarmışsınız bence kendi yaptığınız vermutla aslında.
Şimdi bunun adı Summer Love, yaz aşkı. Renginden de görebileceğin gibi kırmızılığı, o kan rengini, aşk rengini verir. Burada yaptığımız şey aslında şeydi. Cini Hindistan cevizi yağıyla yıkamak, sonrasında Campari'nin bitterliğini korumak ve vermut üzerindeki tatlılığı arttırmak. İşte burada yaparken şarap kullandık.
Aynen öyle.
Yine Martin'in başka türlerini kullandık ve çilekle birlikte tatlandırdık aslında özel bir çilek sosumuzla birlikte.
Çok güzel bir içerik bu arada.
Sonrasında Campari'nin bitterliğini koruduk yani aşkın rengini sağladık aslında burada bir yerde. Güzel bir kokteyl, bitterliğini koruyan ama dengeli ama Negroni aslında Lady de olabilirdi ismi. Yani kadınlar için biraz daha yumuşak bir şeydi ama çok şey bir şeydi.
Evet bu arada. Yumuşak bir Negroni.
Standarda kalmasın, genele yaymak için. Negroni haftasına özel.
Herkes Negroni içemez diyebilir miyiz aslında? Birazcık daha herkese hitap eden bir Negroni gibi. Yani kötülüğünden değil, kesinlikle tat olarak çok yumuşak bir dokuya sahip Negroni'ye nazar.
Evet. Ama Negroni bilmek gerekiyor.
Evet.
Negroni bilmek gerekiyor. Ama bu biraz daha meyvemsi, yaz Negroni'si gibi.
Negroni'yi bilmek gerekiyor. Evet.
O tatlılığını koruyan güzel bir Negroni. Benim sevdiğim Negroni.
Peki, peki ne kadar daha yapmayı düşünüyorsunuz bunu? Çünkü hani Negroni haftasına özel yaptığınız için insanlar hep bulabilir mi burada, yoksa devam ettirmeyi düşünüyor musunuz?
Joker'de kokteyl zaman zaman, zaman değişir. Bizim gelişmemiz lazım. Joker'in de ilerlemesi lazım.
Kesinlikle.
O yüzden kokteyl zaman zaman değişir. Ama bir süre kalacak. Yani elimizde belli bir şeyimiz var. Belki bir iki ay, belki üç hafta.
Duydunuz yani iki ay boyunca burada, iki ay sonra belki de bulamayabilirsiniz. Ben denemenizi öneriyorum. İkinci olarak e, sosyal farkındalık projesi için yapılan kokteyl denemek istiyorum. Ben keza ben yapmıştım e, burada çalışırken. Hani seviyorum. Bodrum mandalinasının tadını da seviyorum. O satsuma ile lime arasında olan o ufaklığı bilmem nesi, hani gerçekten endemik türlerden bir tanesi. Eğer yanlış bilgi veriyorsam kusura bakmayın. Bunun içeriği, içerik olarak ne var bunun içinde?
Geçen sene farklıydı, bu sene biraz daha farklı hale getirdik. Kabuklarını asitle yıkıyoruz. Ve kabuklarını tekrar yağını, şeker birlikte başka bir oluşum elde ediyoruz.
Tamam.
Oraya saklı dediğimiz bir işlem uyguluyoruz.
Polyasakon.
Sonrasında da tuzlu kabuklarla birlikte birleştirip hem kokusundan hem damağında hissedebileceği bir denge sağlıyoruz. Bodrum mandalinası çok özel bir ürün ve bu ürünü dikkat çekmek istiyoruz aslında. Yani şu an her dükkanımızda vardır zaten.
Kesinlikle bu arada.
Her dükkanımızda küçük farklılıklar vardır ama vardır bir şekilde. Her bar müdürü farklı olduğu için.
Bu arada ben takdir ediyorum.
Ama çok dengeli yani. Çok dengeli bir kokteyldir. Bu da birkaç aylık süreç zaten. Bodrum Mandalinası oluşmadan önceki son aşamada biz stokluyoruz. Onu yapıyoruz ürünü ve stokluyoruz. Ve bu da bir iki aylık bir süreç.
Bir iki aylık bir süreç.
Yani her ay, her yıl bir iki ay yapabiliyoruz. Sonra yok ürün.
Ama şöyle diyebilir miyiz peki? Her böyle yaz sonu, kış başlangıcına doğru elimizde bu kokteyl bulunacak gibi bir şey.
Tabii ki Eylül ayında zaten.
Ama şey yani, Eylül ayı.
Zaten Eylül ayında bunun Ağustos'un sonunda toplama işlemi gerçekleşiyor. Bodrum Festival havasında gerçekleşiyor biraz daha.
Evet.
Çünkü ürün çok değerli bir ürün. Çok azalmış bir ürün. Bu ürünü yaymak istiyoruz. Çünkü tabii ki
Kesinlikle bu arada ben takdir ettim bunu. İzninle tadıyorum bu arada. Bu şu an bir margarita twist'i galiba.
bu margarita twist'i
Bunu cinle yapıyorsunuz. Başka bir şeyle, romla yapıyorsunuz.
Rom'la yapıyoruz. Daiquiri twist'i var. Bir tane de Collins twist'i var bizde. Likörle alakalı bir şey yapacağız. Mandalina likörü yaptık. Yani bu çok az bir ürün olduğu için o dönemde kullanmak için fazlası alıp farklı şekillerde yapıp daha uzun sürdürülebilir hale getirmeye çalışıyoruz.
Gayet güzel. Tabii. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz kilo iki yüz kilo siparişler geçiliyor diye hatırlıyorum ben. Ya da hani öyle duydum.
Geçen senenin çarpı iki katı. Geçen senenin çarpı iki buçuk katını söyledik bu sene.
Çarpı iki katı. Margarita içmekten sıkıldıysanız ve farklı bir tat arıyorsanız, keza gerçekten Bodrum mandalinasının tadı asla ve asla limon ve lime'a benzemiyor. Ekşilik okey ama tat olarak, aroma olarak gerçekten bir Bodrum mandalinası aroması var. Yani hani bir bazı şeyleri anlatamazsın ya, gerçekten bazı şeylerin tadı o tattır.
Yani
Bodrum mandalinasının tadı da kesinlikle o tat yani.
asitesi yüksek bir şey, anladın mı? Yani zaten çok dengelemek ya zor bir ürün.
Evet, çok yüksek bu arada.
Ama dengeledikten sonra çok keyifli bir ürün.
Keyifli bir ürün, kesinlikle katılıyorum.
Yani güzel kokteyl bu da.
Üçüncü kokteyle geçelim istersen. Bloody Mary her barda aslında yapılan ama her barda hakkıyla yapılamayan bir kokteyl bence. Keza Bloody Mary'yi önerirken şöyle öneriyoruz biz. Senin de şeyinle katılacağını düşünüyorum buna. Akşamdan kalmaysanız gerçekten yiyeceğiniz bir yemek yanına ya da başka bir şey yanına o akşamdan kalma hissini sizden kaldıracak çok yegane kokteyllerden bir tanesi. Sabah içebileceğiniz, sayılı demeyeceğim aslında, tek kokteyl diyebilir miyiz buna? Sabah içebileceğin tek kokteyl aslında yani böyle akşamdan kalmasın. Dün gece çok içmişsin ve sabah geliyorsun. Beni ayıltacak bir şey lazım. Çivi çiviyi söker. Bloody Mary aslında yani.
Yani alkol her saat, günün her saatinde tüketilir ama Bloody Mary gerçekten sabahları aç karnına yani böyle canım şey istemediğinde tüketebileceğim bir şeydir.
Ya bir kahvaltı kokteyli aslında.
Evet ama işte Bloody Mary'nin orijinali vodka domates suyudur aslında.
Evet.
Biraz garip bir şeydir yani. Bu zaten yıllardır gelen klasik kokteyli biz küçük küçük twistleriz.
Evet.
Orijinalini bozmadan vodka vardı, domates suyu vardır ve bunun için farklı şekilde kendi bakış açımızı katarak farklı bir hale getiririz.
Kesinlikle.
Biz de bunu biraz daha böyle çorba gibi düşünün aslında. İçinde farklı soslarımızı koyduğumuz, dengelediğimiz, kereviz koyduğumuz, limon koyduğumuz, zeytin suyu koyduğumuz farklı şeylerin olduğu böyle farklı bir kokteyldir.
Çorba, evet.
Biraz da biz turşulu sunuyoruz bunu. Biraz daha işte insanlara şey gibi gelsin, böyle ağzındaki yoğun bir kokteyldir bu arada.
Evet.
Yani yapılma tarzı da farklıdır.
Farklı bir teknikle yapılır.
Bu arada Trove tekniğiyle ilgili insanlara söyleyebileceğin aslında Bloody Mary'nin trovlanmasının sebebi bence, yani kendi düşüncem açısından, yani içindeki baharatların, ondan sonra içindeki domates suyunun vesaire havalandırmak ve aynı zamanda shake atıldığı kadar fazla sulandırmayıp aromayı bozmadan e, kokteyli içilebilir hale getirmek için atılır trov aslında. Bu şarabın birazcık mesela dışarıda bekletilip aromalarını beklem, yani kırmızı şarapların daha çok birazcık karafa alınıp bekletilmesi gibi bir şeydir aslında.
Havalandırmasıyla. Yani şimdi şöyle, üç kokteyl var, üç de farklı teknikte yapılan kokteyller.
Evet.
Hepsinin yapım amacı da çok başka.
Kesinlikle.
İşte sulanma payları çok başka.
Evet.
Bunda yaptığın sulanma payı, bundaki yoğunluğu kaybetmemek için.
Aynen öyle.
Bunda yaptığın teknik, stir tekniği, bundaki rengi korumak için. Bundaki doğru sulanma, o içine giren oksijeni dengelemek için. Bunu salladığın zaman oluşan şey bambaşka bir şey. Bundaki sulanma en fazla olan sulanma. Ama kokteylin gereken şey bu. Kokteyl yaptığın zaman da zaten şey düşünüyorsun hani, diyorsun ki anlıyorsun, yani ben bunu böyle yapmam lazım.
Aynen öyle.
Çünkü buna verdiğim şey, bu tadı alamıyorum ve bu tadı havalandırmam lazım.
Aynen öyle.
Yani şimdi şeyi korumam, yoğunluğu korumam lazım diyorsun. Güzel bir kokteyl, dengeli bir kokteyl yapıyor.
Bunu da tadalım abi. Ben bu arada çok severim Bloody Mary. Hani tercih de ederim aslında.
Ama her mekan farklı yapar.
Yani evet, her mekan farklı yapar.
Yani çok ucu açık bir şey olduğu için yani inanılmaz şeyler çıkıyor.
Sosu bir sırdır diyebilir miyiz? Her mekan farklı yapar ya aslında.
Yok, her mekan farklı yapar. Yani şimdi bizim burada inandığımız şey, bir şeyi sevip sevmek başka bir şey. İnsanların ne seveceğini anlamak gerekiyor. Yani bir şey yaparken insanların ne seveceğini düşünüyoruz hayatımızda.
Kesinlikle.
Yani diyoruz ki hani, tamam bu iyi bir şey ama insanlar bunu sevmez. Benim için iyi olabilir. Ben acı seviyorum, herkes acı sevmek zorunda değil. Acının da belli bir seviyesi var.
Evet.
İnsanlar için anlayabileceği bir belli bir seviye vardır.
Kesinlikle. Bugün Joker'deydik. Bugün Ramazan Kuru'yla beraberdik ve ben kendisini çok seviyorum kesinlikle. Bana bar konusunda yardımcı olan yegane insanlardan bir tanesi. Onunla olmak da kesinlikle ekstradan bir zevk verdi bana. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ama her programın kapanışını yaptığımız gibi bu programın kapanışını da Kalem Bira ile yapacağız. Birazdan tekrar sizinleyim. Bugün Joker'de Ramazan abiyle beraberdik. En güzel kapanışlar ve en güzel açılışlar birayla olur. Biz Kalem Biramızı aldık. Muhabbete devam edeceğiz. Size iyi seyirler diliyoruz. Görüşmek üzere.